Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Demir, Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 5 öğrencisiyim. Bugün sizlerle Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin önünde tıp fakültesi nasıl kazanır bunun hakkında konuşmaya çalışacağız. Bu zorlu süreçte sürecin içinde olan daha iyi anlar diye 12. sınıf Burak Atal kardeşimizi sorularını cevaplamak için burada. Şimdi kendisini tanıtmak için mikrofonu ona veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Gönen Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisi Burak Atal. Bugün
Ben Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem 2 öğrencisi Hasan Rahmi Karademir.
Ben Süleyman Demirel Üniversitesi dönem 3 öğrencisiyim. İsmim Bilal Çevikbaş. Şimdi birkaç soru soracak arkadaşımız. Ben onları cevaplamaya çalışacağım.
Tıp fakültesini kazanma süreci dışarıdan görüldüğü gibi geceli gündüzlü çalışmayla mı yoksa tamamen planlı çalışmaya mı dayalı? Cevabınız hangisi ise neden?
Ya aslında planlı çalışmamız lazım ama şöyle bazen yoruluruz. Hiç çalışasımız gelmez. O gün mesela çok verimsiz geçer. Uyuruz yani uykumuz gelir aslında. Ertesi gün çok iyi hissederiz kendimizi ve daha fazla çalışırız. Yani biraz geceyi katmış oluruz çalışmaya. Ama yani bu bir düzen içerisinde olur. Bu ikisi birbirini dengeliyor. Yani bunun için her zaman ben düzenden yanayım. Mesela benim ilk senemde ben mezuna kalmış biri olarak ilk senemde Türkçem ve biyolojim kötüydü. İkinci senede nasıl halledebilirim diye düşündüm. Biyolojiyi bir düzene oturtturdum. Her gün mesela biraz biraz çalışıyordum ve düzen içerisindeydi. Bu hallettim. Ama Türkçeyi yine bir düzene oturtamadığım için eksik kaldı. Yani Türkçe'de yine eksik kaldım açıkçası. O yüzden hani her zaman ben düzenden yanayım.
Teşekkür ediyoruz. Peki sizce hangi durumlarda mezun kalınmalı tecrübeli biri olarak? Hani siz mezun kalmayan sıralamam çok kötü bu yüzden kalayım mı dediniz yoksa hani daha iyisini başarabilirim ben buraya gelebilirim mi diyerek mezuna kaldınız? Hangisi ise neden?
Ya ben şimdi sıralamam ilk sene 21.500'lerdeydi. Ben dedim ki hani ya mezuna kalacaktım ya da uzaklarda bir diş hekimliği okuyacaktım. Diş hekimliğini uzaklarda okumaktansa bir yıl bekleyip mezuna kalmayı tercih ettim. Çünkü daha fazla çalışacağıma inanıyordum. Aslında hani ben kendimden yola çıkarak şöyle yapayım işte. İlk başta biraz kararsızdım kalsam mı kalmasam mı. Hem ailemle hem öğretmenlerimle konuşarak mezuna kalmayı aslında düşündüm. Şöyle oldu. Herkes her konuştuğumda şey diyordu. E, işte meslek hayatını yapacaksın, sevdiğin bir mesleği yapacaksın, yapacaksın için bir yılı feda etmişsin çok önemli değil diyorlardı. Ve bu da aslında benim hani favori cümlemdi. Ben bunu hep düşünüyordum zaten. Öğretmenlerimin de desteğiyle ve ailemin de en önemli şey ailenin desteği. Çünkü aile destek verirse daha bir cesaretli oluyorsun. O bana cesaret kattı. Onun için mezuna kaldım. Ve mezun yılımda da daha bir düzenli şekilde ve daha çok çalışarak 12.000 sıralamayı elde ettim ve Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne geldim. Aslında şöyle mezuna kalacak insanlar, kişiler için şöyle diyebilirim. Nasıl mezuna kaldın işte sen sordun demin mesela. E, Daha çok çalışma isteği varsa, hani mesela benim ikizim vardı. O dedi ki ben daha fazla çalışamayacağım, mezuna kalmayacağım. O kalmadı. Ama ben dedim ki ben daha iyi çalışırım, daha düzenli çalışırım, daha iyi derece yapacağım inanıyorum dedim. Hani ailemin, öğretmenlerimin desteğiyle mezuna kaldım. Aslında ilk başta biraz kendimizde bitiyor iş. Daha fazla ve daha düzenli çalışacağımıza inanmamız lazım. Önce inanmak lazım. Yani inandıktan sonra gerisi geliyor zaten. Benim tereddütlerim de vardı. Daha kötü yapabilir miyim diye. Evet. Ailem dedi ki en kötü bu sene gibi yaparsın, sıkıntı olmaz dedi ama hani benim aklımda sorular vardı, daha kötü yapar mıyım diye. Bu sorular illaki oluyor ama daha fazla çalıştıktan sonra ben daha kötü yapanlar hiç duymadım. Daha fazla ve daha düzenli çalışmak daha önemli. Ama burada da benim ailemin etrafındaki biraz konu komşunun etkisi de oluyor. Onlar diyorlar ki işte bir tanıdığımız vardı, mezuna kaldı, daha kötü yaptı. Aslında neden kötü yaptı? Bunun sebebine inmek lazım. Bunun sebebi şu olabiliyor. Çalışmıyor. İlk senesinde daha kötü çalışıyor. Hatta daha düzensiz çalışıyor. Bu yüzden daha kötü yapıyor. Aslında kötü yapanlar çalışmadığı için kötü yapıyor. Çalıştığı için değil. Her çalışan bir önceki seneden daha iyi bir derece yapıyor aslında. Ben buna inandığım için mezuna kalmayı tercih ettim.
Bildiğimiz üzere sınav denilince akla gelen ilk sorulardan biri stres. Hani yapamayacağım, o yenen tırnaklar vesaire bir sürü olay. Peki yani siz normal hazırlanmanın yanında psikolojik olarak sınava kendinizi nasıl hazırladınız ve stresle başa çıkmak için birkaç tavsiyede bulunur musunuz?
Ben hep üniversite sınavına hazırlanan kardeşlerim için 3 öneride bulunurum. Çalışmaktan da önemli bir 3 öneri bu. En önemlisi birincisi stres yönetimi, ikincisi zaman planlanması, üçüncüsü de uykudur. Bunlar aslında birbirlerini tamamlayan bir domino taşıdır. Yani birbirlerini çok etkiler. Mesela uyumadığın bir gece, bir gece uyumayıp çalıştığında sabah çok uykusuz kalırsın ve bu şekilde de kendini, yani soruları çözse kolay bir soruyu kaçırdığında stres olursun. Stres olduğun zaman da daha da stres olursun ve bu şekilde ilerler. Yani bir domino taşı gibi devam eder. Ondan dolayı uykuna dikkat edeceksin. Zamanını iyi yöneteceksin ve stres yönetimini iyi bir şekilde yapacaksın. Stres olmalı. Ben şey olarak benzetiyorum. Yani bir araba giderken bunun gaza basman gerekiyor. Ama bu da stres gazdır. Yani gaza basacaksın. Hafif stresin olacak ama çok basarsan, yani çok stresin olursa yani çok hızlı gidersin. Direksiyonun kaybını, yani stres yönetimini kaybedebilirsin. Ondan dolayı hafif stres çok iyidir. Diyeceklerim bu kadar.
Yani bilincinde olmalıyız.
Aynen, bilincinde olmalısın stresin. Çok abartmadığı sürece çok iyi bir şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
İlk sorumuzda
Üçüncü hani düzenden bahsetmiştik. Peki ya sizin düzeniniz nasıldı? Kendinize neleri kısıtladınız? Neleri hobi edindiniz bu süreçte? Onlardan bahsedebilir miyim?
Kendim Kendi düzenimi anlatayım ben. Ben hafta içi sabahları 4-5 gibi erken uyanıyordum. Erken uyandığım vakitlerde tam güneş doğmadan bir saat önceydi. Zor olan konuları mesela biyolojiden endokrin biraz zordur. Endokrin organlar. Bunu oturup okumaya çalışırdım. Sonra ya da sınav yaklaştığı zamanlar o saat sürecinde deneme çözerdim. Sonra güneş doğduğunda balkona çıkıp o güneşi izlerdim. O zamanki hava zaten oksijenin fazla olduğu için seni rahatlatır. Daha sonra girip okulumun açılmasına bir iki saat kaldığı için bir saat otur dinlenip okula giderdim. Okulda saat 8 ile 5 arası, akşam 5 arası okuldaydım. Gelince de 2 saat dinlenme verirdim kendime. 7'den sonra 11.30'a kadar da periyotlu bir şekilde çalışmaya çalışırdım. Düzenim bu şekildeydi. Kendime kısıtlama olarak da mesela telefonuma hiç kontör yüklemedim. Evimde Wi-Fi'yi kaldırdım mesela interneti. Bilgisayarımı kaldırdım. Kendimi kısıtlamaya çalıştım. Ama hobi olarak da yürüyüşler, müzik dinlemeyi, bir de bağlama çalmayı sevdiğim için bağlama çalıyordum.
Şöyle söyleyeyim, ders bazında çalışmaya çalıştım olabildiğince. Mesela 11. sınıfın yazında başladım mesela. Ne bileyim işte biyolojiyi, ne bileyim işte fiziği mesela tekrar ederek başladım mesela ilk başta. Hem sevdiğim derslere başladım bilerek ki önce bir maratona bir oturtmak için hani nasıl ders çalışmalıyım gibi. Ondan sonra ben devamlı hobi olarak sordun. Hobilerde de şöyle, tekvando yapıyorum devamlı ve nasıl diyeyim, bu beni gerçekten motive eden bir şey. Yani hobilerde de bu konuda kesinlikle hobi edinmenizi tavsiye ederim ve sizin moralinizi düzeltecek şeyler yapmanızı tavsiye ederim. Bunu 12. sınıfta da bırakmadım. Ne bileyim işte 12. sınıfta milli sporcu oldum. Ne bileyim işte devam ettim. Bu şekilde beni bunlar motive etti ve bu şekilde devamlı düzenli bir şekilde devam ettim. Ne bileyim işte 2 saat antrenman yaptım. Ondan sonra Özgür abinin dediği gibi işte yürüyüşler yaptım. Devamlı ders çalışarak yapmadım yani. Ve olabildiğince mesela ben düzenimi dersler bazında oluşturdum. Ne bileyim biyoloji için ayrı bir ders planı vardı, matematik için ayrı bir ders planı vardı. Ders bazında oluşturarak devam ettim. Sizin de ders bazında devam etmenizi tavsiye ederim.
Diğer soruda bu düzen içerisinde planlı olmak sizin için sabah çalış, akşam yat gibi miydi yoksa şu derse kafa şu saatte daha çok basıyor, hani o saatte çalışsam daha iyi olur gibi miydi? Hangisi ise neden?
Daha yeni dediğim gibi ders bazında çalışıyordum. Dersleri bölüyordum mesela. Hani biyolojinin mesela bir kısmını bitireceğim. Genellikle biyoloji çalıştığım için söylüyorum bunu. Mesela 15 tatil için konuşursam mesela ne yaptığımı. Antrenmanlarıma devam ederken mesela 2 saat mesela full biyolojiye mesela ayırabiliyordum mesela. Ayrıca sevdiğim için. Ve derslerde ben şunu yapıyordum olabildiğince. Mesela YouTube'dan ya da ne bileyim başka yerlerden videolar izliyordum. Bunlar çok etkili oldu mesela. Hocalarımın çok desteği oldu.
Mesela biyolojiden hocaları dinledim YouTube'dan. Ne bileyim işte fizikte, matematikte, yani gerçekten bunlar çok büyük imkanlar. Ve gerçekten de dinlemediğim, videosunu izlemediğim şeylerde ya da düzenini oturtmadığım derslerde ben sınavda sıkıntı çektim. Yani mesela Türkçeyi tam oturtamamıştım, onda sıkıntı çektim. Ne bileyim işte sosyali tam oturtamamıştım, bunlarda sıkıntı çektim. Zaten bir sayısal mantığında olduğumuz için, yani ben en azından sayısal mantığında olduğu için çok mesela onlarda zorlandım düzenini oturtmadığım için. O nedenle derslerinizi kesinlikle düzene oturtun. Ya da deyin ki mesela sosyal adına konuşuyorsak sayısalda, sayısalcıyım ben sosyal çözmem şey diyorsan mesela TYT adına bunu işte ne bileyim küçük kitaplar olabilir. Ne bileyim işte son 3 ay okuyacağım şeklinde en azından bir planınız olsun ki o gün geldiğinde sıkıntı çekmeden "Aa, ben bunu okuyacaktım" deyip başlayabilirsiniz. Önceden bir plan oluşturun ders bazında.
Ben hafta içi planımı biraz önce anlattım zaten. Hafta sonu ise yaptığım plan şu şekildeydi. Babam işe gittiği için hafta sonu biraz geç uyanıyordu. Kahvaltımızı geç yapardık hafta sonu. Bu sefer sabah o 4-5 planında uyanmazdım. Yani o zaman diliminde uyanmazdım. Daha geç 8'e kadar dinlenirdim. 8'de uyandım, 10'a kadar bir çalışma periyodu yapardım. Çünkü o 8'de 10 arası beynin işlevinin arttığı zaman zaten sınavlarımız da ondan dolayı saat 10'da koyuluyor. Bundan dolayı saat 8-10 arası 2 etüt şeklinde yapardım. Ondan sonra bir yürüyüşe çıkardım 11.30'a kadar falan. Böyle sağlam bir kulaklığımı takıp hafif müzikler dinleyerek yürüyüşümü yapardım. 12 gibi de tekrar eve gelip dinlenip dersime oturup o hafta sonunda bir etüt şeklinde yapardım. 12'den akşam gece yatana kadar. Düzenim bu şekildeydi. Yani hep bu planlı şekilde gittim ama planın önemi şudur. Plan her zaman çalışma değildir. Arada dinlenmek de gerekiyor. Çünkü dinlenerek daha iyi çalışmış bir şekilde hissedeceksin kendini. Bundan dolayı daha güzel oluyor. Yani dinlenmek de arada dinlenme periyotları da koyman gerekiyor.
Teşekkür ederim. Şimdi soruların temeline geldik. Nasıl ders çalışmalıyız? Hani daha doğrusu şu derse nasıl çalışmalıyız? Atıyorum matematiği yazarak veya daha doğrusu biyolojiyi yazarak hani tamamen ezberleme mantığına yatır gibi. Sizin kendinize özel taktikleriniz var mıydı?
Bu konuda kesinlikle ders bazında çalışmalıyız dedikten sonra ders bazında şunu söylersem eğer mesela matematik adına ben şunu yapıyordum. Okuldaki dersleri alıyordum. Okuldaki dersleri aldıktan sonra eve gidip onun sorularını çözmeye çalışıyordum olabildiğince. Ve çok iyi olacak şekilde şunu söyleyebilirim. Arkadaşlarınızın sorularını da görün. Çok soru görün. Matematik adına onu söyleyebilirim. Yani çok soru görün. Deneme sınavlarında ne bileyim çeşit soru görün. Yani bir soruyu yapamadım, ben bırakayım. Bırakma işte. Orada yaptığın zaman sen asıl puanı kazanacaksın. Asıl o soruyu kazanacaksın. Ne bileyim işte arkadaşın yapamamış. Arkadaşın yapamadıysa bu soruda bir şey var. O soruyu yap ki sen de yani onları yakalamaya çalışırdım. Ne bileyim işte teneffüslerde Hocalar mesela kendi hocalara soru götürürlerdi mesela. Soru benim değil. Ancak ben hemen oraya gider bakardım hani bunlar ne soruyor, ne yapıyor. Çünkü oradan ben kesin puan kazanacağım. Çünkü o soruyu yapamadıysa o kişi demek ki o soru gerçekten bir kaliteli bir soru ve ben onu yakalayacağımı düşündüm mesela matematik adına. Devamlı soru peşinde koştum matematik adına. Biyolojide biyoloji biraz nankördür. O nedenle devamlı tekrar ettim mesela biyolojide. Ne bileyim işte bir konu anlatımlı kitabım varsa eğer bilmediğim yeri devamlı açtım baktım. Basit basit baktım ama böyle aşırı derecede işte devamlı 2 saat okudum final şeklinde değil. Bilemedim hemen gittim baktım mesela sorusunu çözdüm. Yanlış yapmışım. Hemen gittim baktım mesela. Direktmen yanındaki konuyu da birebir anlıyorsun zaten. O nedenle biyoloji adına da çok fazla tekrar yapın derim. Fizikte de fiziği gerçekten sevdiğim için yapabiliyordum aslında birazcık da. Onda da aynı şekilde videolar izliyordum. Ne bileyim işte onda da soru çeşidi. Yani sayısal adına şunu söyleyeyim. Sayısal sorularda olabildiğince soru çeşidi görmeye çalışın. Denemelerde ne bileyim başka yerlerde ama böyle daha sözelimsi, daha ezberimsi şeylerde de olabildiğince tekrarı arttırın. Ve olabildiğince küçük notlar oluşturun. Bu küçük notları son ana kadar okuyun. Sınava gireceğim gün ben Türkçe'de yazım yanlışları sorularını okuyordum. İnsanlar hiçbir şey yapmazken etrafımda ben yani sadece bakıyordum yani. Bakmam bile o an beynimi aktif halde tutuyordu. Sınava girdiğim anda bir anda patlayacaktı yani. Öyle bir ortam oluşturdum sınavdan önce de.
Öncelikle kardeşim ben 5. sınıf olduğum için çok üstünden geçti. Sınav sistemi değişti, konular değişti. Ondan dolayı ben şimdi sana ders ders değil de genel bir çalışma yöntemi var. Lisede kullandım ve şu an hala tıp fakültesinde kullanıp başarılı olduğum bir çalışma sistemi var. Bunu sana dilim döndüğünce size anlatmaya çalışayım. Şimdi öncelikle bir konuyu alacaksın. Mesela üstü sayılardan anlatayım. Bu 10 sayfalık bir konu olduğunda baştan sona kadar okuyacaksın bunu. Sonra kapatıp kitabı okuduğun yerde çalıştığın kadarıyla kitabı bir yere kaldırıp önüne boş bir A4 kağıdı alıp yazacaksın. Ne öğrendiysen, aklında ne kaldıysa emin ol olma yazacaksın. Sonra kitabı tekrardan alıp açıp teker teker bakacaksın. Yani en baştan başlayarak bakacaksın. Nerelere atladım, nereleri önemli, nerelere atladım. Sonra mesela emin olmayıp yanlış yaptığın yerlerin üstünü renkli kalemle çizip silme. Renkli kalemle çizip yanına renkli bir kalemle doğrusunu yaz. Daha bu. Aynen not şeklinde yaz. Sonra bu şekilde yapman ne olacak? Hem aynı seferde, aynı gün iki kere tekrar etmiş olacaksın konuyu. İleri zamanlarda ise kolay olacak. Yani 10 sayfalık yeri karıştıracağına tek sayfada hemen bulacaksın konunu. Ve bu konu bittikten sonra hemen elindeki bütün testleri çözmeye çalış bu konuyla ilgili. Ama elinde bir iki, iki üç testini bırak. Çünkü onu bıraktığın testleri de bir ay sonra çöz. O çözdükten sonra o testleri aynen hatırlamak için tekrar Manasında evet. Ve yanlış yaptığın yerleri o notundan çıkart ve fosforlu kalemle boya. Tekrardan daha güzel olur. Yani bu benim tavsiyem. Denemelerde mesela o konuda soru kaçırdın mı o notun önüne çıkartıp kaçırdığın yeri, kaçırdığın soruyu not alıp postitlerle yapıştırabilirsin ya da önüne küçük notlar alabilirsin. Ya bu illa bir tek sayfa olacak diye değil, birkaç sayfa da olabilir. Defter de kullanabilirsin. Ama benim nacizane tavsiyem küçük bir A4 kağıdı, yani bir A4 kağıdı çok iyi olur bu sistem için.
Bir sonraki sorumuza geldik. İlk önce sınavda yaptığınız dereceyi, sonra da sınav sırasında hani nasıl bir strateji izlemeliyiz? Hani ilk hani TYT mi daha çok ağırlık vermeliyiz yoksa AYT mi vesaire? Sınava girdiğimizde ilk matematik mi çözmeliyiz yoksa Türkçe hani olmaz, Türkçe ile başlamalıyız matematik diye sıralamayla mı gitmeliyiz? Bize birkaç tavsiyede bulunur musunuz?
Öncelikle sıralamamı söyleyeyim. TYT'de 36 bindeydim. AYT'de iyi yaparak ikisinin ortalaması olarak 11.975'e geldim. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne geldim bu sayede. Strateji olarak da TYT'de şu stratejiyi kullandım. Kendi stratejimi söyleyeyim. İlk 20 soru Türkçeden çözdüm. Sonra matematiğe geçtim. Matematikle başlamamamın sebebi işlem hatası yapmamak için matematikle başlamadım mesela. Ondan sonra matematiğim iyi olduğu için matematikten 40 soru çözdüm. Sonra fizik, kimya, biyolojide hızlandım. Çünkü fizik, kimya, biyolojiyi iyi yapıyordum ve seviyordum. Sevdiğim için hızlı gitti orası. Ondan sonra sosyale geçtim. Sosyalden sonra en son tekrar Türkçe'ye dönüp son 20 sorumu çözdüm. Son 20 soruya Türkçeyi bırakmam benim için çok büyük bir avantaj oldu benim senem adına. Çünkü paragraf soruları uzun sorulardan birkaç tane boş kaldı ve onları yanlış yapacağımı düşünüyordum zaten. Boş kalması benim avantajım oldu bu sayede. Strateji adına bu. TYT, AYT adına da AYT'de 180 dakika var diye çok fazla boş bırakmayın kendinizi. Sanki 40 dakika varmış gibi ama çok fazla sıkarak değil, normal bir şekilde, sakin bir şekilde yapmaya çalışın ama çok fazla serbest bırakmayın. Çünkü ben biraz serbest bıraktım. Direktmen mesela matematiğimde biraz yanlış sayısı fazla çıkmış. Ama fizik, kimya, biyolojide biraz odaklanarak ve hızlı bir şekilde böyle kendimi odaklayarak çözdüğümde mesela yani fizik, kimya, biyolojide mesela bir yanlış bir boş çıkmış mesela. Çok iyi ama matematik adına biraz ilk başlangıç olduğu için gevşek davranmışım. Orada mesela 7 yanlış çıkmış. O kötü olmuş mesela. O nedenle olabildiğince AYT adına 180 dakikam var diye kendinizi serbest bırakmayın. Bunu söyleyebilirim. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi öncelikle sıralamam YGS'de 8000'di. LYS ve okul puanı eklenmesiyle 11.500'e çekip Süleyman Demirel Üniversitesi'ni kazandım.
Sınavda YGS sınavı şu anki sizin TYT sınavına biraz benziyor. O zaman 160 soruydu. Şu şekilde ilerliyordum ben. Matematik. Önce bir Türkçenin yarısını çözüyordum. Sonra matematiğin yarısını çözüyordum. Sonra sosyalin yarısını çözüyordum. Fenin yarısını çözüyordum. Sonra geri Türkçe'ye dönüp aynı sıralamayla gidip bitiriyordum sınavı ve sonra tekrar yapıyordum. Kodlama manasında sınavda başıma gelen bir problemi anlatayım. LYS sınavı şimdiki sizin AYT sınavına denk geliyor. Matematik, o zaman kitapçıkları bir zamanda vermiyorlardı. Yani tek zamanda vermiyorlardı. Mesela matematik kitapçığını veriyorlardı. Sonra geometri kitapçığını veriyorlardı. Matematik kitapçığını alıp. Tabii matematik kitapçığı verildi. Belirli bir süre var. O süre içinde hızlı çözmemiz gerekiyor. Ben de türev ve integrali önceden çözdüm. Ama kodlamayı unutmuşum. Sonunda da biraz az zaman kaldığı için hızlıca kodladım ve yanlış kodlama yaptığım için neredeyse 5-6 sorum yanlış geldi o sınavda. Bu kötü olmuştu. Ondan dolayı size nacizane tavsiyem bitirdiğiniz soruyu hemen kodlayın. Hem aklınızda kalmaz hem rahat olursunuz. Ama emin olmadığınız soruyu kodlamasanız da olur. Çünkü tam silip yani yanlışlıkla bir şey olabilir. Emin olmadığınız soruyu kodlamamaya çalışın. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani ben aslında çoğu sistemi denedim. Yani denemelerde hepsini denedim. Önce matematikten başladığım da oldu, Türkçeden başladığım da oldu ama en son Türkçeden başlamaya karar verdim. Çünkü matematikten başlayınca yapamadığım birkaç soru olduğunda üzerime stres biniyordu. Açıkçası Türkçem çok iyi olmadığı için yapamadığımda çok stres binmiyordu. O yüzden ben Türkçeden başlayıp Türkçe matematik, fen sosyal şeklinde gidiyordum. Hani en sonda hızlıca bir borçlarım oldu mu onlara bakıyordum. Oraya tamamlamaya çalışıyordum. TYT, AYT dedin. AYT'de zaten hani fen matematik var sadece. Matematik fen şeklinde gidiyordum çözmede. Onun zaten çok bir etkisi yok çünkü sürede sıkıntı yok. Ve şöyle ben AYT'ye mi TYT'ye mi önem verdim? Ben dediğim gibi Türkçem iyi olmadığı için TYT'de çok Türkçe haricinde sosyale de çok çalışmadım açıkçası ama fen ve matematik nezdinde çok çalıştım. AYT'de de aynı şekilde fen ve matematik çalıştım ama AYT ve TYT hangisine daha fazla çalıştın dersen ben AYT'ye daha fazla çalıştım ve daha çok önem verdim. Hani beni de aslında TYT'de yaptığım sıralamadan AYT beni öne geçirdi. Daha iyi oldu aslında. Hani benim şeyim böyle ama bazı insanlar TYT'yi daha iyi yapıyor. Hani hepsine eşit çalışmak gerekiyor aslında. Benim Türkçem iyi olmadığı için onu çok fazla şey yapamadığım için eksiğimi AYT'den kapatmaya çalıştığım için AYT'ye daha çok önem verdim ve daha çok çalıştım.
Teşekkür ediyoruz.
Bugün Burak kardeşimiz tıp fakültesi nasıl kazanılır hakkındaki sorularını cevapladık. Eğer sizin de aklınıza takılan sorular varsa yorumda bize ulaşabilirsiniz ya da aşağıya eklediğimiz resmi Instagram ve Twitter hesaplarımızda sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.